Hoş geldin, iyi ki de geldin. Şimdi sana M E B'in yayınladığı soruların çözümünü yapacağım. Bu soruları çözerken sana birkaç tane soru çözüm tekniği göstereceğim ve gelen sorunun nasıl olacağı konusunda sana birkaç uyarı yapacağım. Ben böyle bir e, paragraf sorusu olsun, davetiye sorusu olsun, bu soruların çözümünde ben genellikle şuradan oku, okuyarak başlanmasını istemem. Niye? Vakit kaybı. Gerek yok. O yüzden böyle bir soru geldiğinde, uzun bir soru geldiğinde ya da işte bu tarz davetiye sorusu geldiğinde yapman gereken şeyi sana söyleyeyim. Önce soruyu okuyacaksın çocuk. Tamam mı? Öğretmenim neden soruyu okuyorum? Çünkü önce soruyu okursan şöyle yapalım. Önce soru okunur. Önce soruyu oku. Daha sonra soruyu metinde ara. Yani bu yöntemi kullanırsan metnin tamamını da anlasan, mesela metnin atıyorum tamamını anlayan bir öğrencisin. Ee, bu söylediğim önce soruyu okumak ve daha sonra soruda tarama yöntemi yapmak, yani sorudaki bilgiyi metinde tarama yöntemi yapmak senin işini hızlandıracaktır. Bu soruyu çok hızlı çözeceksin. Ha yok. Sen orta halli ya da kötü bir öğrenciysen bu dediğim yöntemi yapmak sana soruyu doğru yaptırabilecek, tamam mı? Yani tarama yöntemini kullanacağım ve önce soruları okuyacaksın. Bu soruların çözümünü böyle yapacaksın. Gel başlayalım. Classmates come together on July thirty because. Demiş ki classmates neydi? Sınıf arkadaşları. Ben sana mate'i önceki derste göstermiştim. Come together bir araya gelmek, beraber olmak. Bir araya geliyorlarmış. On July thirty. July thirty'de bir araya geliyorlarmış. Çünkü bu sebebini açıklayacağım. Bu soru bana şunu da öğretti. Demek ki bizim davetiye kartımızda ya da metnimizde July thirty'de buluşacak bir arkadaş grubu var. Tamam mı? Bak soru bana paragraf hakkında bilgi de verdi. Peki sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bildiğin bir yoldan evine gitmek daha kolaydır değil mi? Yani şu anda metin hakkında bir bilgin olduğu, bilgin olduğu bir metni okumak daha kolay olmaz mı? Kesinlikle daha kolay olur. O yüzden önce soruları okuyacaksın çocuk. Geldim buraya. According to the saying on the chart, your best friend can count on you because. According to, according to e göre demektir. Neye göre? Saying, ifadeye göre on the chart, karttaki ifadeye göre senin en iyi arkadaşın count on you. Ben sana kelime dersinde bu count on'u kesinlikle gösterdim. Count on'u gösterdim. Hatta sana şöyle bir şey yaptım. Trust'tır dedim. Ya abicim hiçbir şey bilmiyorsan Şu rely on, count on, trust'ı kesin ama kesin öğren. Bu yıldızlı kelimedir. Sınavda çıkacak dedim. Aha çıktı kardeş yani sana gördüğün gibi daha dün söylediğim şey bugün çıktı. Ha bu kelime konu anlatımında o videolarda izlersem ciddi anlamda sana faydası olacaktır diye düşünüyorum. Peki en iyi arkadaş, e, sen en iyi arkadaşına güvenebilirsin çünkü demiş, şimdi metine geçebilirim. Birinci sorum neyle alakalıydı? Ve otuz July'de bir araya gelecekler ve burada da en iyi arkadaşına güvenebilirsin demiş. Şimdi metin, metin hakkında bilgim var. Daha rahat çözeceğimi düşünüyorum. Girdim. Happy Friendship Day. Happy mutlu. Friendship arkadaşlık değil mi? Mutlu arkadaşlık günü diye bir gün uydurmuşlar. Herhalde bunlar come together yapacaklar. Bir organization yapıyorlar. Buluşacaklar. Bakalım. A best friends back you up. İyi bir, pardon en iyi arkadaş back you up. Ne yapar seni? Destekler. Back up neydi? Desteklemek. Eş anlamlısı neydi? Support. Bunu adın gibi bil. Sana backup demişse soruda muhtemelen support'u soracak. Tamam mı? Eğer böyle bir şey varsa. En iyi arkadaş seni destekler. Gets on well with you and loves you all the time. Get on well'i de bileceksin çocuk. Get on well iyi geçinmek demektir. Bunu da kesin bil. Diyor ki iyi geçinir diyor senle ve seni her zaman sever. Baktım. We are organizing a meeting. Bir e, toplantı organize ediyormuşuz. Friendship Day. Ne günü için? Arkadaşlık günü için. It is very exciting. Exciting neydi? Heyecanlı. O çok heyecanlı because çünkü arkadaşlar will be together. Together'ı sana yine önceki derslerde söyledim. İzle gör. We will be have we will have a lot of fun demiş. Çok fazla eğleneceğiz demiş. Join us. Join katılmak demektir. Aynı zamanda attend de kullanılabilir çocuk. Ee, daha sonra demiş ki for more information, daha detaylı, daha fazla bilgi için Sophia Bentley, Maths teacher, matematik öğretmeni Sophia Bentley'e e, şey yapacaksın, ulaşacaksın. Onun bir cep telefonu var, cell phone'unu vermiş. Bazen de burada ne veriliyor? Mail veriliyor değil mi? Tamam. Yani contact Contact demek iletişim demektir. İletişim bazen phone'dan oluyor, bazen contact mail'den oluyor. Dolayısıyla contact da önemli. Future Schools demiş. Gelecek okulları, bu okulumuzun ismi. Tuesday günü olacak demiş. July thirty'de demiş. İşte öğleden sonra beşten sekize kadar demiş. Şu P M'e dikkat ediyorsun. P M öğleden sonra demektir. Tamam. Şimdi şu ana kadar ben sana bir önceki konumda anlatmıştım. Demiştim ki böyle bir invitation card geldiğinde önce bir organization'ın name'i, ismi yazar. Daha sonra organization'ın neyi olmalıydı? Şöyle şuraya yazayım. Place'i, yeri olmalıydı. Bak burada zaten place'i yeri var. Daha sonra contact olur demiştim. Contact olur demiştim. İletişim. Bak o da burada var. Matematik öğretmenimiz bizim kontağımız. Time olur demiştim hatırlarsan. Zaman olur demiştim. Zamanımız burada var.
Peki şimdi bu soruyu anladık. Soruyu anladıysak gelelim birinci şeye. Birinci sorumuza. Diyor ki classmates come together on July thirty because July otuz July'da bunlar bir araya gelecekler çünkü sebebi neydi otuz July'da gelmelerinin? Peki bakalım. A şıkkı, some of them likes activities. Onların bazıları activities, aktiviteleri seviyor. Böyle bir şey mi var? Yani aktiviteyi seviyor da kesin bir bilgi değil. otuz July'da buluşma sebepleri değil. They like playing games together. Beraber oyun oynayacaklar. Böyle bir şey yok. Onların öğretmenleri want to, istiyor. Organize a party, parti organize etmek istiyor. Böyle bir şey yok. Bu çocukların arkadaşlık günüyle alakalı bir parti organizasyonu dertleri var. Bu da olmaz. There is an organization on Friendship Day. Arkadaşlık gününde bir organizasyon var. Sorunun doğru cevabı bu olacak. E, bu soruya baktığımızda ise ne demişti? E, according to the saying on the chart. Kağıtta, kartta söylenene göre senin en iyi arkadaşın sana güvenir çünkü. A şıkkı, sen her zaman onu desteklersin. Metinde support'un eş anlamlısı backup'tı değil mi? Buna dikkat etmemiz lazım. Bu bir dursun. Hatta ben sana dedim ki support varsa backup'ı sorar, backup'ı koymuşsa support'u sorar. Böyle eş anlamları falan dikkat et diye seni uyandırmıştım orada. Bir, bir, bu bir dursun. B'ye baktım. You can organize a meeting together. Sen birlikte bir toplantı organize edebilirsin. Bu yüzden arkadaşın sana güvenir. Yani ne alakası var? You can have a lot of fun with your teachers. Öğretmenlerinle çok fazla eğlenceye sahip olursun, eğlenirsin. Abi böyle bir şey yok. Konuyla alakası yok. Your friends come together on the friendship day. Senin arkadaşların arkadaşlık gününde bir araya geldikleri için buraya bağladım, because'a bağladım. Sen ona güvenebilirsin. Öyle bir şey yok. Sen onu her zaman desteklediğin için arkadaşların sana güvenebilir olacak. Peki.